Yok şaka yaptım ya onu izlemeyeceğim. Öncelikle şu şeyin özetine bir bakalım. Bunu bir daha bir izleyeyim bir gülelim ya. Çok güldüm buna dün. Alpis'in videosuna. Belli Güzel oğlum yerin vur onları vur. Vurdum birini. Helal abi helal abi. Şimdi dur. Belli Güzel oğlum yerin vur onları vur. İzle izle çok iyi. Vurdum birini. Helal abi helal abi. Biri daha düştü. Benim ya mesela şu an elim Alev ha. Yani üşüyen göte dokunsam Alev Alev. <gülüyor> <gülüyor> alev atıyor elim bak. Smoke atın. Ziklop. Kasamaha. Yok <laughs> <laughs> Allah'ım sen bir şey Gambit. Gambit. abi en sona çıkıyorum. Altıya doğru işaretlediğim yere. Devam, devam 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 devam. Allah'ım da bir yardım ya Hadi arkadaşlar dirilebildiğiniz kadar! Yardım! Allah'ım! siktir. Hayır. Aşklarım. Erkeksi çığlık bebeğim. <laughs> Erkeksi çığlık bebeğim. Hayır. Baboli Hayır. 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 Burada da bir şey yokmuş ki. Hayır. Ya şanta bak Ol, Abi, ya dibimize. <laughs> Hemen adam var 2-3 kişiler Ha 2 var kişiler var adam adamların bir tanesi adam var adam var adam buraya adam O ne lan <laughs> an... ya bak Aa, ya, Aa, adam var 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 var adam var adam var adam var adam var adam var İn, in, in. Oğlum biz niye rahat gidiyoruz? Ne sihir O dur. ya. Ne bak, bak, ne ya. Bir... Abi kaçacaktık ne güzel ya. Ah be. Ulan ne vurdu be. Oo. Greb. Greb. Bak grab. burada tam umutlar tükendiğinde grebi gördüğümüz an. Bütün yük senin sırtında kardeşim. <gülüyor> <Tamam> <gülüyor> sen mümkün olduğu kadar en uzman <laughs> yılanını yapıyorsun. Hiç <laughs> çatışmıyorsun. Çıplak <laughs> oluyorsun. Allah'ım lütfen Atakan'a kapansın ya yarabbim. Lütfen. Bir kere de bizim. Allah'ım lütfen be, ya hadi. Rabbim. İmdan tamam, işte. <laughs> <Allah 'ım> ya. <laughs> bir, bir parça da özgürlüğüne kavuştum. <laughs> ya böyle bir turnuva oyuncusu olabilir mi abi? Bir ikiye bakar mısın? Biri pilav yiyor, biri doğaya kalkmış, biri erkeksi çılıklar atıyor. <laughs> çok komik. Tam, işte gö görmedi, gö görmedi, görmedi. Arkası dönükken gidiyor. Gördü, çok gördü, güzel. Tam adamlar oh, görmedi. Ya, <laughs> Çok iyi oğlum bak arkaları dönüktü çok doğru zamanda Evet evet evet. Alanda bir de. Ay geliyor. Gösterme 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 kapısınla. Bırak göster. Önce sinirlenip sonra gülen adam. Şu an bak şu an yay deneyebilirsin. Ah ya be. be. Heyecanlandı ya. ya. Olsun beşinci. Ya. beşinci. Beşinci. Burada teselli devreye girdi. Beşincilik. Beşinci oldu. Çıkış beşinci. Beşinci. Yedi altı beş be. helal olsun. Yedi altı beş helal olsun. En azından genişme kaydediyoruz Kardeşim helal olsun. Helal olsun. Abi ben adamları izliyorum. Dün o kadar gerildim ki inşallah dedim kordiler saynalar yukarıda o alanın içinde kalan ekip mitoların ekipten birilerini alıp da hani biz alalım kurtaralım kafasına girmezler. İlk bu mepe baktığım zaman nicklere baktım. Hani eğer içlerinde başka bir hani varsa ekipten biri mitoların büyük rezillik olacaktı yani. Çok dua ettim. Verin al, verin al. Lan devre al devre Bandaj basıyorum bandaj. evet evet. Baksana <laughs> oğlum. çok iyiymiş ya o. <gülüyor> <gülüyor> Abi ben izlemiş şu Canı sağ olsun kardeşim.